Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı tarafından Dünya Çocuk Günü'nde bir paylaşım sitesi üzerinden korunmaya muhtaç çocuklara için online defile düzenlendi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında canlı yayın üzerinden düzenlenen etkinliğe Türkiye'nin birçok şehrinden ve Alanya'dan da yirmi beş kuaför katıldı. Gerçekleşen bu mini defilede mankenler birbirlerinden güzel modelleri görücüye çıkardı. Alanya'da yıllardır kuaförlük yapan Hüsnü Yüksel, "Salonum Benim Sahnem" isimli bir konseptiyle etkinliğe katılarak destek verdiğini söyledi. Her yıl bu destek kampanyasına katıldığını ifade eden Yüksel, bu yıl koronavirüs nedeniyle ilk kez canlı yayında internet üzerinden katılım gösterdiğini söyledi.
De yok. E, makbuz karşılığı olduğu için e, öyle yani gönülleri de rahattı yani. Yani birçok kişi de yardımda bulundu. E, biz onun için yaptık bunu. Asıl nedenimiz buydu. Amaç buydu.